Sen git o zaman. Ay! Bu sefer kurbağaya dönüştü ya. Hmm, misafirlerim için çok güzel kurabiyeler yaptım ya. Çok güzel.
Wow.
Şuraya koyayım da. Ay çok sıcak.
Oley!
Çok güzel görünüyorlar. Evet, her şey hazır. Artık misafirlerimi karşılayabilirim.
Hmm, çok güzel. Bir tane alalım.
Wow.
Yağız o ne? Kurabiye mi?
Çok güzel.
Çok güzel mi? Ya benim de karnım acıktı. Nereden aldın?
Gel gel.
Mutfaktan mı aldın? Ben de gidip alayım ya. Karnım acıktı benim de.
Oley!
Hmm, çok güzel görünüyor. Dur ben de gidip alayım bir tane. Oo, nefis görünüyor. Dur ben de bir tane alayım da yiyeyim. Hmm.
Çok güzel. Çok güzel. Bir tane alalım. Yiyeceğim.
Wow.
Ya bu kurabiyeler çok güzel ya. Daha yiyeceğim. Çok beğendim. Hmm, çok güzel. Bir daha yiyeceğim. Yağız beğenmek de haklı. Çok güzel olmuş bu kurabiyeler ya.
Wow.
Evet, her şey tamam. Her şey hazır. Ne? Kurabiyeler nerede? Nereye gitti bu kurabiyeler? Kim aldı? Ya of! Kim aldı ya? Acaba Yağız mı aldı, babası mı aldı? Şimdi öğreniriz. Ben şimdi bu sihirli değnekle bulurum onları.
Wow.
Bakalım kim almış kurabiyelerimi? Evet, şimdi sihirli değneğimle babayı bir getirelim bakalım. Acaba o mu aldı?
Ah, ben nasıl geldim buraya ya?
Seni ben getirdim. Sihirli değnekle getirdim seni buraya.
Aa, sihirli değnekle mi getirdin?
Evet, benim kurabiyelerim kaybolmuş. Söyle bakalım, kurabiyeleri sen mi aldın?
Ben yemedim. Hayır, belki de Yağız yemiştir.
Nereden biliyorsun Yağız'ın yediğini?
Onun elinde ben kurabiye gördüm. Kesin Yağız yedi.
Şimdi sen yemedin yani.
Mm-mm, ben yemedim.
O zaman tamam, sen git. Şimdi Yağız'ı getiriyorum. Bakalım acaba o mu yedi gerçekten? Yağız, demek ki kurabiyelerimi sen aldın. Sen mi yedin bütün kurabiyelerimi?
Ben yemedim. Ben yemedim.
Sen yemedin mi? Ama elinde kurabiye var. Seni cezalandırıyorum. Ay Yağız, çok güzel oldun ya. Çok tatlı oldun bence. Acaba hep öyle mi kalsan? Yok yok, sana kıyamam. Hadi şimdi normal haline dönüş.
Yine ben geldim buraya.
Sen nereden çıktın ya? Ben Yağız'ı dönüştürüyordum eski haline. Sen nasıl geldin ya?
Sen getirdin beni.
Aa, sihirli değnek bozuldu mu yoksa?
Bilmem, sen getirdin beni.
Sen git o zaman. Ay, Bu sefer kurbağaya dönüştü ya. Ne yapacağım ben şimdi? Bu değnek bozuldu mu acaba? Eyvah. Yağız tavşana, babası da kurbağaya döndü ya. Ne yapacağım ben şimdi bununla? Bir daha deniyorum ya. Bu son şansım. Hadi bakalım. İnşallah eski halinize dönersiniz.
Ha, geldik biz ya.
Evet, eski hallerine döndüler. Yaşasın.
Biraz önce ben kurbağa olmuşum, Yağız da tavşan olmuş. <laughs>
Evet ya, çok komiktiniz. Çok tatlıydınız ama.
Kurabiyeleri kim yemiş?
Yağız yemiş.
Sen mi yedin kurabiyeleri? Tamam, itiraf ediyorum. Aslında biraz da ben yemiştim.
Sizi gidi sizi. Neyse, yiyebilirsiniz artık.
Tamam, teşekkür ederiz. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bye bye.